<laughs> Başlattın mı? Herkeslere selamlar, selam millet, nasılsınız, nasıl gidiyor? Bugün e, ters türev integral çalışmalarının artık dördüncü videosu olacak sanırsam bu. Kısmi integrasyonu anlatacağım. Daha önce daha önceki U dönüşümünde biz ne diyorduk? Ters türev fx çarpı buranın f türev x olmasını diliyorduk. Neden? Çünkü buraya u dediğimiz zaman burası du çıksın. Ya da burası f üzeri n ile aynı şekilde. Buranın yani bir türevle bağlantısının olmasını istiyorduk. Burada buranın türevle bağlantısı olmadığı takdirde ne yapabiliriz? Ee, onu anlatacağız. Yani bu neye eşit? Güzel. Şimdi tabii bu çarpımın aslında ters türevi. O zaman çarpımın ters türevi için önce bir çarpımın türevine bakalım. Oradan ters türeve geçiş yapabiliriz zaten. Ee, e, neydi çarpımın türevi? U çarpı V x'e göre türevini alalım. Bölü dx eşittir du dx çarpı v artı dv. Gözüküyor mu orada?
Aynen aynen ben zoomluyorum gerektiği yerde.
Mavi gözüküyor değil mi?
Aynen aynen.
Yanmaya başladı da.
Diğer renk, diğer mavi de o daha net. Bu da içine göçük.
<laughs> Neyse artık.
Eldeki imkanlar.
Çarpı u. Güzel. Dx sıfırdan farklı bir sayı olduğunu biliyoruz. Sadeleştirebiliriz. Her tarafı dx ile çarpalım. O zaman şöyle bir şey kaldı. Duv eşittir du çarpı v artı dv çarpı u. Şimdi burada duv görüyorum. Ters türevini alırsam bunu uv artı c. Yani buradan da çarpımlı ifadeler var. Her tarafın ters türevini alacağım o yüzden. Ters türev duv neye eşit?
U, U, V cinsinden.
Yani ters türev, yani aslında integral diferansiyelin tersi zaten. U çarpı V'ye eşit.
Aynen.
Ya burada aslında bir çarpanı var, o yüzden U çarpı V'ye eşit. Çünkü burası dx olunca ne yapıyorduk? Buraya x de x artı c yapıyorduk. U çarpı V artı c olacak.
Evet doğru.
Hmm. Kırmızıyla yazayım bari ya.
Evet çok iyi olur.
İkisi de kırmızı oldu elimdekilerin bu sefer de, neyse. U çarpı V. Şu sağda da bir sabit sayı gelebileceği için, yani artı c'yi bu tarafa yazacağım için eninde sonunda şu an yazmıyorum.
Evet, tek seferde tüm C'leri ifade edeceğiz.
Eşittir. Aynen. V du artı ters türev U çarpı dv. Şimdi aslında burada bir şeylere ulaştık. Ne yapalım burada? U D V'yi yalnız bırakalım.
Ters türev u çarpı dv eşittir u çarpı v eksi ters türev v çarpı du. Şimdi burası bize diyor ki eğer bu gx f'nin türevi değilse bile başka bir yöntemle bu v diye bir fonksiyonun türevi. Şurası aslında bir v dv. Ta, pardon. Burası aslında bir dv.
Evet.
Eğer siz bunun ne olduğunu bilirseniz diyor, buradan v'yi çekersen o zaman sen aslında soruyu başka bir hale dönüştürmüş olursun diyor ki bu bizim için de kolaylık sağlıyor. Ee, yani kısmi integrasyon böyle. Tabi şimdi bir de şey var. Nereye u diyeceğiz, nereye d diyeceğiz, v diyeceğiz, dv diyeceğiz. O var ama ondan önce bir tane örnek yapalım. Birkaç örnek var bu arada. Normalde örnekleri başka videoya saklayacaktık. O zaman D I metoda kadar şey yapalım.
Evet. Öyle mi yapalım? Kısa kısa olsun.
Öyle yapalım. Kaç dakika oldu?
Şu anda mesela dört dakika, beş dakika.
Tamam, D I metoda kadar yapıyoruz o zaman. Şimdi
Ya da bir tane çöz örnek.
örnek
Bir tane çöz. Çünkü şey olsun. Bir daha örnek videosunu izlemeyecektir mesela adam. Yani izlesin de.
x çarpı e üzeri x dx. Mesela bunun gibi bir ters türev sorusu. X'in de ters türevini biliyorum. E üzeri x dx'in de. Yani x dx'in de biliyorum daha doğrusu. E üzeri x'in x dx'in de. Burada hangisine mesela u demem daha yararlı? Tabii bu tarihsel bir gelişim açısından şöyle bir kodlama ortaya çıkmış. İnşallah gözüküyordur. Laptı
Aynen.
gözüküyor değil mi?
Gözüküyor.
Burası logaritmik, burası arklar, burası polinomiyal fonksiyonlar, burası trigonometrik, burası üstsel. Üstel mi veya? Bilmiyorum. Üstel diyorum ben genelde.
Üstel. Üstel aynen üstel.
Şimdi
Üstel olacak.
e, üstel fonksiyonlarının ters türevini biliyoruz. Trigonometriklerin biliyoruz. Yani temel trigonometrikleri, sin x'in, cos x'in. E, polinom, polinomiyallerin biliyoruz. Ama arkların bilmiyoruz. Logların bilmiyoruz. E o zaman ben ark ve loga dv dersem o zaman bir işime gelmez. O zaman şurada ilk baştakileri, yani Türev buraya u diyeceğim. Diğer tarafa dv demeye çalışacağım. Dv bu tarafta olacak, u bu tarafta olacak.
Hmm.
Bu genellikle kolaylık sağlıyor tabii ki. Ama dediğim gibi bu tarihsel bir gelişim. Yani bunun bir kanıtı var mı? Tabii ki de yok. İlla kolaylaştıracak diye bir şey var mı? O da yok. Bu sadece bizim için bir ipucu. Bunu kontrol etmemiz. İlk başta burada bunu kontrol et diyor yani. O zaman burada polinomiyel burası. E üzeri x dx o ne? Üssel burası. O zaman buna u diyeceğim. Buna du diyeceğim. Dv diyeceğim pardon. X eşittir u eşittir x'miş. İlk başta bunları yazalım. Dv eşittir e üzeri x dx'miş. O zaman v nedir? E üzeri x.
E üzeri x.
Yani burada artı c yine yazmak zorunda kalmadık. Çünkü bur burada da ters türev var, burada da ters türev var. O da yine o kalsın öyle.
Evet.
O zaman bu neye eşitmiş? X çarpı e üzeri x dx eşittir u çarpı v x çarpı e üzeri x eksi ters türev v, v dediğimiz şey ne? E üzeri x çarpı du.
E üzeri x.
Du ne? X ise du eşittir bir.
D.
Yani dx aslında. bir çarpı dx.
Aynen.
Artık bunu da biliyorum. Burası da e üzeri x. O zaman aslında problemim çözülmüş oldu.
Burası da E üzeri x.
Bunun gibi kolaylıklar sağlıyor. üç tane daha örneğim var. Onları da yapayım. Ondan sonra zaten video bitecek.
Örnek mi yapacağız?
üç tane örnek. Ya, şöyle planladım. D U metot, D U metot bir de şey, normal bu ilk kısım.
Ha, iki video diyorsun, diyorsun.
Aynen.
Yine. Ben direkt örnekleri bir videoda toplamayı düşünmüştüm ama senin dediğin daha iyi.
Çünkü ikisinin şeyleri biraz daha ayrı.
Hmm, örnekleri de farklı.
Kırmızıyla yazacağım bu sefer.
Yaz bakalım.
Laptü'yü keşke silmeseydim. E üzeri x çarpı cos x dx. Şimdi bunu hesaplayacağız.
Hı hı.
Az önce neydi? Laptü. Bu üssel, bu trigonometrik. T, Ü, o zaman T'ye trigonometri U diyeceğim. Burası dv olacak. Yani U eşittir cos x. O zaman du ne olur? Sin x eksi sin x dx.
E, dv eşittir e üzeri x dx, v eşittir e üzeri x. Burada artı c'leri vesaire yazmıyorum zaten. Sabit olduğu için bir anlamı olmayacak.
Yazını az büyütmeye çalışırsan çok daha güzel olur insanlar için.
Şimdi neydi? U çarpı V'ydi. U çarpı V. Cos x çarpı e üzeri x eksi ters türev neydi? V çarpı du.
Zaten belli.
E üzeri eksi dur. E üzeri x çarpı eksiydi.
E üzeri x.
Burayı artı yaptım.
Evet. Eksi sin x dx.
Sin x dx. Hayda. Şimdi yanlış bir şey mi yaptık acaba, değil mi?
Yanlış bir şey. Yani görünürde her şeyimiz göz önünde, yanlış bir şey yok.
Artı. Yok hayır. Acaba şuna mı u deseydik diğerkine? Baksana burada e üzeri e üzeri x sin x dx dedik.
Ama laptü yine aynı başa dönmüş gibi olduk neredeyse.
O zaman bizim bunu çözmemiz için bunu çözmemiz lazım. Şimdi buna bakalım. Şurayı silmeyeyim hatta, buna devam edelim. Hı. İsterseniz diğerkine u deyip de bakabilirsiniz. O daha uzun çıkması lazım muhtemelen.
Ve böyle devam et.
E şimdi bunu çözebilirsek bunu da çözeceğiz. Yine az önceki gibi üstten trigonometrik.
Trigonometrik laptüden.
O zaman buna u diyeceğiz. Şöyle yine yazayım. U eşittir sin x. Aslında burada çok güzel bir olay var. Du eşittir cos x dx.
Evet.
Ee, dv eşittir e üzeri x dx. V eşittir e üzeri x. Tamam. Şurası dx. O zaman bu neye eşitmiş? U çarpı V. E üzeri x çarpı sin x eksi ters türev. Ee, neydi? U. Şimdi burada aslında mesela unuttuk diyelim. Ben de arada unutuyorum.
İnsanlık hali.
Yani formülde her şey iki kere kullanılıyor.
<laughs>
<laughs> Oradan aklınızda tutabilirsiniz. Yani U çarpı V mesela iki kere kullanılıyor. Eksi mesela dur. Buraya ne dedik? Ters türev U D V. U'yu bir kere kullandık. U'yu bir kere kullandık. O zaman burada D U olacak.
D U'muz var.
E buraya da V kaldı.
V kaldı. E ama
<laughs> V'yi de iki kere kullandık. D V'yi de D V bir kere. Tamam.
D V bir kere, her şey bir kere ama şey bir kere.
Şeyler iki kere işte. U'lar ve V'ler iki kere kullanılacak.
Bir de D D'ler.
Ya D'ler bir kere. D'lerin hepsi. O zaman burada neydi? U'yu bir kere kullandık. Bir kere kullandık. D U var burada. V çarpı D U. E üzeri x çarpı Kosinüs x dx. Şimdi o zaman bunu çözmek için bunu çözmem lazım.
E, bu zaten bu.
Bu da bizim başta aradığımız ifadeydi. O zaman buna biz bir L diyelim. Belki bir kısır döngüye girmiştir. Burada da yine L çıktı. Bakalım. L eşittir E üzeri x çarpı cos x eksi parantez içinde artı oldu gerçi burası.
L'yi de öyle yazalım.
Artı
Artı oraya da bir şey de ya direkt. M de, K de oraya da.
E üzeri x sin x
Ne yaptın bu?
yine L'ydi. Eksi L.
Ha tamam.
Pozitif eksi L'yi bu tarafa, bu tarafa atalım. iki L eşittir E üzeri x cos x.
Parantezinde sinar.
Uğraşmayacağım. Cos üzeri x yapmışım bu arada, bunları yine uyarsaydım. Cos x artı e üzeri x sin x. Her tarafı ikiye bölüyorum. O zaman demek ki L eşittir buymuş. Bu da güzel bir şey aslında, güzel bir metot.
Hmm.
Metot değil. Güzel bir integral diyelim, ters türev diyelim. Tamam.
Hmm. Evet.
Ee, burada bitirelim. Bu, çünkü bundan sonraki iki örnek D I metodunun örnekleri.
Ha.
Şimdilik bu kadardı. Az sonra ders olduğu için bir sonraki video ne zaman gelir bilinmez. <laughs> Değil mi?
<laughs> Dur bakalım saat kaç? Lan. Ee, aslında bir sonraki videomuzda yetişir belki, hemen arkasına çekeriz.
O zaman iyi günler, iyi çalışmalar diyelim ve videoyu bitirelim.
Dur bir daha, kamera hala oradaymış ya. Şimdi döndü sana.
Sıkıntı olmaz ya. <laughs> İyi günler, iyi çalışmalar.
Hadi.